Ayıcığın ikinci partı ayağı kırıldı. Aa, neredeyim ben? Neredesiniz? Ee, hastanedesiniz. Bacağınız kırıldı. Nasıl bacağım kırıldı? Yüksekten atlamak istediniz. Atladınız bacağın. Doktor bey, iyileşecek mi bacağınız? İyileşecek mi? Evet, birkaç hafta sonra iyileşecek. Bir hafta sonra. Doktor bey, iyileşti mi bacağım artık? İyileşmişsin. Bakayım. Alçıdan çıkartacağız şimdi. Ben alçıdan. Çıkartalım. Ah. Acımaz mı? Makası keseceğiz. Bir yerimi kesmezseniz değil mi ayağımı falan? Yok. Kırt. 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 Tamam, alçı çıkarttık. Ayağınızı şu an çevirelim. Acıyor mu? Aa, tamam, iyileşmişsiniz. Sağ olun doktor bey. Ne demek? Görüşürüz. Görüşürüz. Ay, iyi bebe. Arkadaşlar bacağıma işte bildiğiniz gibi. Şimdi onun devamı. Gerçekten video like ee, hani devam edelim. O zaman arabam. Ay karşı karşıya geçeceğiz arabaları.
Öyle yapıyorum.
Araba yok galiba geçin.
Ben alırım. Maviye takılanı kırılma.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bye. Ay görüşürüz. Acık ayıcık yine ama bitti bu kadar. Görüşürüz. Öldü ayıcık zaten.